Hava soğudu. Aziz ustam, vallahi tam salep zamanı şimdi. Bu can salep de meşhur. Evet, sıcacık dumanı üstünde zaten. Dumanı evet. da dumanı da çıkıyor. Evet, üstünde. evet, evet, evet. İncirhan da Anadolu'dan geldik programına. ilk bucakta çekmiştim. O zaman gene vardın sen. Evet, evet, Demek aynen. bucağın meşhur salepçisi. İşte elimizden geldiği göre sunum yapıyoruz yani. Ama ben o zaman çok şaşırmıştım ya. Bu nedir? Üzüm gibi sanki sarı üzüm gibi falan diye düşündüm. Sonra salep dedin sen. Evet. Nasıl oluyor bu? Bu orkide bitkilerin kökleri. Yabani orkideler. Nisan veya Mayıs aylarında daha da bunu köylüler topluyor. Topladıktan sonra kaynatıp kuruttuktan sonra da bu şekilde. Biz de bunu taş termalinde öğütüp toz haline getiriyoruz. Yabani orkide. Yabani orkide yani. Mantar gibi böyle yetiştirilemiyor mu? Yok, yetiştiremiyor. Yani. O zaman çok... Yani doğada olan tabii kalitesi biraz daha, aroması, için lezzeti. Mesela bizim bucak salepinin özelliği zaten o. İçinde Hı -hı. aroma, tat, lezzet. Bizim bucağın dağlarında ve Toros dağlarında yani. Toros zirvelerinde zirvelerinde salep olur yani. Sana bir söyleyeyim mi? Çocukluğumuzda biz bu bucağın dağlarında salyangoz toplardık. Evet. Katran dağından mı? Ha. <laughs> Yağmur yağardı. Yağmur yağdığı zaman salyangozlar çıkardı. Çıkar. Onları topladı. Kime? Fransızlara mı satıyordu aldı? Onları bilmiyorum. Ama. Ee, Antalya'da bir firma vardı. Bir de çeltikçi de alan bir abimiz vardı. Ben de ilkokul kaldım. Ben de topladım Hadi yani. Ya. Aynen yani. <laughs> Çocukluğumuz biliyor. <laughs> Tabii. Bunu peki şimdi bu şekilde getirdikten sonra nasıl salep yapıyoruz? Biz bunu taş dermen toz haline getiriyoruz. Tamam. Toz haline getirdikten sonra bir litre suda yedi gram salep. İki çay kaşığı tepelenme veya Aa. mesela bir tatlı kaşığı salep. Peki şimdi salep biz başka yerlerde de içiyoruz da bu bucak salepinin tadı bir başka. İşte bizim bucak nedir de sırrı? Yani yetişen salep türleri orkide bitkileri bizim e, bucak ve toroslara öz bir salep hmm. türü. İçinde sıfat, lezzet, aroma, yapışkan özelliği yani. Oradan dolayı yani. İçine bir şey koyuyorsanız biz, söylemem. Yok aramızda yok kal. doğal salep doğal yüzde <laughs> yüz. Gerçekten senin geçen sefer Kondol'dan Geldiği çekiminde verdiğin toz sahibi eve götürdüm. Evde yaptık. İnanamadılar onun lezzetine. İşte. Yüzde yüz salep yani. Yani o şey tadını alıyorsun yani. Aynen. Biraz sonra içince de. Ha içelim o zaman hadi. <laughs> tamam şöyle katalım. Tarçın az veya çok nasıl istersiniz? Ben tarçınlı seviyorum ya. en Bayağı güzel. çok olabilir evet. Şu şekilde Ama bunu içerken birden yaparsan tarçın boğazına kaçıyor. Yok hem boğazınıza yapışır hem de yakar yani. Yakar, evet evet. Bunun bir de böyle üşütmelere karşı da evet. yani faydaları çok yani. Mesela evet. soğuk havalarda e, gribe, öksürüğe, bağırsaklara, boğaz sızısına kalbe çok evet. faydalı ya. Yani. Bunda süt var mı? Süt, şeker salep. 1 litre suda 7 gram bucak salebi, 50 gram şeker. Şekerle hmm. salepi kuru kapta karıştırıyoruz. Kaynamış olan suda döküp yavaş yavaş karıştırıyoruz. Bir 10-15 dakika. 10-15 dakika karıştıktan sonra bu şekilde kıvamına geliyor yani. Anladım. Bir salep Festival yapalım bucakta ya. Başkanımızla konuşalım. İnşallah yani. Başkanımızla bucağın yerlisi zaten. Aynen. Ve Türkiye'nin en genç Kadın başkanı evet. galiba değil mi belediye Yok, başkanı? Korku denildiğinden sonra en... Korku denildiğinden sonra ha, ikinci ha, kadın. Evet. Ya kadınların olduğu toplumlardan korkma çünkü kadınlar eğer bir yaşamın içine girer, hayatı paylaşırlarsa o toplum gelişir. Aynen. Onun için ben böyle gururla bakıyorum, gencecik bir kardeşim benim belediye başkanı evet. oldu. Bir kadın belediye başkanı zaman. Bütün ülkede yayılsın keşke. Yani bayan eli değdiği yerde daha şey olur yani daha güzel olur. Bak Sagalasos'taydık, Sagalasos'ta iki tane yörük kadını bütün o antik kenti temizlik yapıyorlarmış pırıl pırıl. Onların bulunduğu lokantalarda mutfaklar pırıl pırıl. Pırırır, değil mi? Bayanın işte bayan eli evet. değdiği yer temiz. Evet. Daha güzel olur, daha hoş güzel olur yani. Şöyle bakayım bir. Bu hmm, muhteşem ya. Afiyet olsun. Bu arada kadın dedik ya, yürük yaşamında kadın çok önemli. Koca Büyük Soy isimli bir arkadaşım vardı benim. O zaman biz işte ilkokuldayız. Cumhuriyet İlkokulu'nda evet. okuyorum. Şimdi onun kenarında benim caktıya adımı biliyorum biliyorum Adım biliyorum. Orada dağdan Cumhuriyet İlkokulu'na yürük çocuğunu koca büyük işte adını hatırlayamıyorum her gün dağdan okula gönderiyorlar. Demek aydın bir aileymiş o aile. Sonra bir gün beni dağa götürdüler. Tabii bildiğin o çadırlar var. Çadırların içinde böyle çuvallar, işte malzemeler, yiyecekler falan. Koyunların karınları şişmiş. Şimdi biz buna daha sonra folklor yani halk biliminde halk doktorluğu diyoruz. Çakıyı koyunların karnına sokuyor diye havası çıkıyor. Havasını alıyor. Ya şaşırmış kalmıştım ben buna. Yani eski ki tıp olmadığı şeyde doğal tabii. Şimdi tedavi. Bu kadınlar falan da bu çadırlarda hapsedilmemiş aslında. Kadınlar da var gidiyor. Daha da Dağda. geceleri de var gidiyor. Hatta aynen. Böyle boğaz havaları falan yapıyorlar. Eskiden nenem de yapardı o şekilde yani. Yapardı yani. Ben merak ettim. 80'li yıllarda. Aziye'de var. Var. Niye böyle yapıyorsunuz dedim. Şimdi dedi biz dedi dağlarda dolaşıyoruz, dağlar güvenliydi dedi kadın olarak. Ama dedi karanlık basınca yırtıcı hayvanlar olabilir belki diye de biz buradan Ak yanım yüzü olsa aa diyorum. Öbür taraftaki kadın da yapıyor ha. O da sağlam, bu da sağlam. Güvendeyiz. Güvendeyiz. Bir üzerine haberleşme haberleşiyorlar. Yani. Aynen. Sonra bu kadınlar çadırın içini düzenliyorlar. Çocuklarına bakıyorlar. Davarına bakıyorlar. Yemek Hı. yapıyorlar. Ekmek pişiriyorlar. Eskiden yuka dağda ya. hazır ekmek yok. Ve sana bir şey söyleyeyim mi? O dağda yaşayan yürüyen memlekette enflasyondan haberi yok. Yok. Çünkü davarı var, süt ürünleri var, yoğurdu var. Her şey var. Peynir yapıyor. Peynir yapıyor. E oraya domates biber ekiyor, değil mi? Evet. Ekmeğini de kendisi yapıyor. Ya demek ki kendi bahçemizde, kendi çevremizde biz bir yaşam kurmamız lazım ya. Ama işte modern gençler o dağlara gitmiyor Sümer Bey. Ama bir dönüş başladı yani, bir şey başladı. Şehirde bu kanlar artık köylere gitmeye başladı. Sen de yörük, yörük çocuğusun herhalde. Yörük çocuğu. Dedemiz babamız 1950-60'lı yıllarda e, Gocalıların Seki Köyü'nde yörükmüş koyun ve var. Gençlere söylüyor, neresinin bucaklığın diyor ya da serikliyim diyor. Sen yörük çocuğusun. Yok diyor, dedem yörükmüş diyor. Demek aktaramadığımız bir şey var. Şimdi yörükler dağları üretim için kullanıyorlar Aziz Usta'm. Yani savaş için kullanmıyorlar, üretim yapıyorlar. Davarın pisliği dahil olmak üzere her şeyi her şeyi verimli. Verimli. Ülke ekonomisine katkısı var. Bir aile 500 tane, 1000 tane davar yetiştiriyor. Sadece davar yetiştirmeyle de olmuyor. Mesela dağda zamana geldiğinde salep topluyor. Zamana geldiğinde kekik topluyor, Çalba evet. topluyor. Oradaki dağdan topladıkları bitkileri tüccarlara satıp geçim kaynağı yapıyorlar, harçlık Aynen. yapıyorlar yani. Kendi kendilerine dönüyorlar. Aynen. Tabii. Mesela benim Adana'da bir yörük arkadaşım var. Ayşe Palo ismi. Aydınlı yörükleri diyorlar. Aydın'dan Adana'ya göç. Anne babası gerçekten çadırda dolmuş. Memur emeklisi bizim eve geldi dedi ki etraftan bir sürü ot topladı. Sümer Bey dedi bak dedi bu otu dedi ben kökünden dedi koparmadım. Filizinden kopardım. Çünkü dedi kökü bir daha filiz verecek. Aynen yani. aynen. Mesela o kekik çalba yukarıdan biçtiğin zaman o kökünden tekrar eriti sızanı tekrar fışkırıyor yani. Bu ne demek? Doğayı yeterince tüketiyorlar. Aynen. Yani bugünkü anlayışa göre doğa sever. Çünkü bu doğanın içinde yaşıyor bu insan ihtiyaçları var. Her sene ihtiyaçları evet. var yani. Ben bazen soruyorum neden böyle yapıyorsunuz diyorum. Hocam dedi çünkü o doğaya bizim ihtiyacımız var dedi. İçinde yaşıyoruz dedi. Ne kadar değerli değil mi? Bugünün Aynen. anlayışına göre. Davarların mesela köylülerin diyelim ki bu, o göç boyu var ya. Bahçesine falan giriyor. Onlar iki tane davar veriyorlar. Hemen el sıkışıyorlar. Mevsimi kaçırmamaları gerekiyor. <laughs> Aynen. Kavga dövüş istemiyorlar. Yani barıştan yanalar ama memleket savunması olursa da yörükler Hı. en önde yer. En önde. Bunları anlatmamız lazım. O zaman o çocuk diyecek ki dedem yörükmüş demeyecek. Biz de yürüyoruz. Evet, ya ben yürüyorum yani. diyorum ama benim çocuklarım işte. İşte onun bir kültür olduğunu aslında. Mesela biz yollara su dökmezdik. Fazlalık suyu öyle gördük çünkü. Bize kimse anlatmadı onu. Ağaç diplerini gösterdik. Ağaç yani israf. Evet. Ama bu, bu arada da o ağacı yaşatıyorsun. Şimdi mesela söyleniyor ya sokaklarda köpeklere su koyun deniyor işte hayvanlar sıcakta şey olmasın kuşlar köpekler. Yani doğa hepimizin ya. Yeni nesilde kıymetini biliriz bu doğanın. Ya Aziz Usta. Tabii daha yaşamının zorlukları da var şimdi. Mesela hayvanların ayağı kırılıyor. Bir keçinin, davarın ayağı kırılıyor. Ne yapıyorlar sence? Yani benim annemin anlattığı, babamın anlattığı nasıl eskiden e, çam ağacının katran yaparlarmış. Katranın suyunu çıkarırlar. E, hem insanlarda hem hayvanlarda o katranı çalarak tedavi yaparlarmış. Yani ilacın ha. olmadığı zaman. Mesela 1950-60-70'lerde yani. Tabii. Küçüklüğümde mesela hatırlıyorum annem e, göbeğime katran, çalma ve soğan. Hadi ya. Hasta olduğumuzda mesela yapardı. Bezle de sarardı. ondan sonra tedavi olurduk Benim yani. Benim annem de kekik yağı sürerdi. Kekik, kekik de olur yani. Ha, kulak ağrısına mesela anne Sak. sütü, kendi sütünü anne sütü. damlatırmış. Tamam Veya mı? sarımsak. Sarımsak mı? Ha, sarımsak. Soğan, soğan suyu. Bunlar demek ki denene denenene doğa içinde yaşarken öğrenilmiş yani yaş şeyler. İlaç olmadığı zaman. Evet. işte bunlar tedavi olmuş zamanında yani. Evet. Ya Aziz. Biz doğasız yaşayamayız ya. Şu güzelle bak sana çamlar oksijen, temiz hava. Temiz hava. Hele bir de bucak salim <laughs> olunca. Bucak salim olunca sıcacık. Deme gitsin <laughs> gari bu işe. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.